Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 5. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 2. dönem 2. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Arapça ders kitabının cevaplarına ulaşabilirsiniz. Hepinize gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. İnşallah güzel notlar alırsınız. Haydi bismillah yazılı hazırlık videomuza başlayalım. İlim öğrenmek kadın erkek bütün Müslümanlara farzdır. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi Allah Celle Celaluhu sevgisinin bir sonucu olabilir? Sevgisinin bir sonucu olabilir. Dünyada çıkar sağlamak amacıyla ibadet etmek. Arkadaşlar bu olamaz. Allah'ın Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak için emirlerine uymak. İbadetleri maddi kazanç için yerine getirmek. Maddi kazanç için ibadet yapmamalı bir Müslüman. İnsanların gözüne girmek niyetiyle namaz kılma. Hayır arkadaşlar, bu cevabımız Allah'ın sevgisinin bir sonucu B şıkkı arkadaşlar. Allah'ın Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak için emirlerine uymak. Eşref-i mahlukat ne demektir? Yaratılmışların en şereflisi. Evet, bu olabilir, dursun. İnsanların büyüğü, hayır. Peygamberlerin sonuncusu, hayır. Peygamberlerin sonuncusu Hatemel Enbiya arkadaşlar. İnsanların sonuncusu, hayır. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Eşref-i mahlukat demek yaratılmışların en şereflisi. Kimdir bu? İnsan arkadaşlar. Eşref-i mahlukat diye insana denir. Allah Celle Celaluhu'nun sevgisini en ideal şekliyle Peygamber Efendimiz'de görülür. Ona yani Allah'ın sevgilisi, sevgili kulu denilmiştir. Bu kelime Peygamberimizin Allah'ı Celle Celaluhu çok sevdiğini, Allah'ın Celle Celaluhu'nun da onu sevdiğini ifade eder. Boşa bırakılan yere hangi kelime gelmelidir? Habibullah, takva, tevekkül, temiz. Habibullah arkadaşlar, ona Habibullah yani Allah'ın sevgilisi anlamına gelir. Habib sevgili, Allah'ın sevgilisi arkadaşlar Habibullah. Tevekkül ise bir işi arkadaşlar yaptıktan sonrasında sonucunu Allah'a bırakmak arkadaşlar. Takva yani Allah'tan hakkıyla korkmak, yani Allah'ı görüyormuşçasına arkadaşlar ibadet etmek. Yani takva kelimesinin anlamları da bu yönde. Geldik temiz, temiz zaten arkadaşlar. Dördüncü sorumuz ise yukarıdaki kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sözlükte içtenlik, kalbi ve karşılıksız sevgi, samimi bağlılık, doğruluk anlamlarına gelir. Samimiyet, ihlas, temizlik, cömertlik, misafirperverlik. Sözlükte içtenlik, kalbi ve karşılıksız sevgi, samimi bağlılık, doğruluk. Arkadaşlar bunun anlamı samimiyet, ihlastır.
Cömertlik cimriliğin zıttı. Cömert olma. Yani Allah yolunda harcama arkadaşlar. Yani insanlar Allah'ın sana verdiğinden insanlara gereğince verebilme. Temizlik, misafirperverlik de misafiri hoş ağırlama. Misafiri Allah'ın hani Allah'ın bize gönderdiği bir misafir olduğunu bilerek ağırlama arkadaşlar. Yani bu yönde misafirperverlik. Peygamberimize Muhammedül Emin lakabının verilmesinin nedeni nedir? Güvenilir olması, temiz olması, cömert olması, adaletli olması. Güvenilir olması arkadaşlar şöyle ki yani peygamberlik gelmeden öncesinde bile Mekkeli müşrikler emanetlerini ona emanet ediyorlardı. Yani Muhammedül Emin diyorlardı peygamber olmadan öncesinde bile. Dolayısıyla peygamberlik gelmeden öncesinde bu lakap peygamberimize verilmişti. Dinimizde temizliğe genel olarak ne ad verilir? Doğruluk, hayır, samimiyet. Dedik ki samimiyet, ihlas arkadaşlar. Taharet, dürüstlük. Taharet. Taharet temizlenme, temizleme arkadaşlar. Kelimemizin anlamı bu. Temizlik, temizliğe taharet deniyor. İnsanın bedenini, elbisesini, hatta arkadaşlar namazda ne vardı? Namazın ön şartlarından hadesten taharet. Yani abdestimiz yoksa o abdesti gidermek. Necasetten taharet, elbisemizde veya vücudumuzda bir pislik varsa onu gidermek. Hadesten taharet, necasetten taharet. Taharet temizlik demek. Aklımıza gelmişken de sayalım mesela setr avret, avret yerlerimizi kapatma, istikbali kıble, kıbleye dönme, vakit, namazı vaktinde kılma, niyet, her namaza niyet etme. İçindeki şartları da söyleyelim. Tekbir, kıyam, kıraat, rükû, sucud ve kade ayrı. Tekbir, namaza tekbir alma, kıyam namazda ayakta durma, rükû namazda eğilme arkadaşlar. Secde, sucud, ondan sonra kade ahire de son oturuş arkadaşlar. Bunlar namazın içindeki farzlarıydı. Bunları da yeri gelmişken söylemiş olalım. İnsanın bedenini, elbisesini ve çevresini temiz tutmasına ne ad verilir? Manevi temizlik. Bakın bedenini, elbisesini ve çevresini. Manevi temizlik değil arkadaşlar. Maddi temizlik bu. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Samimiyet, ihlas, doğruluk bunlarla alakalı değil. Namaz Kur'an-ı Kerim'de hangi kelimeyle ifade edilmiştir? Şurada bir yazım yanlış olmuş. Oruç, zekat, salat, hac. Arkadaşlar namaz Kur'an-ı Kerim'de inna salate tenha anil fahşai vel münkeri ve yani namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Şimdi salat kelimesiyle arkadaşlar zikredilmiştir Kur'an'da namaz. Oruç ise savum kelimesiyle zikredilmiştir. Savum. Olur da bu soruda karşınıza çıkarsa savum. Bir saniye şöyle yapalım. Hemen şuradan şunu alalım, öyle yazalım arkadaşlar. Klavyede problem yaşıyorum. Savum, oruç. Zekat, zekat olarak zikredilmiştir Kur'an'da. Hac da hac olarak zikredilmiştir arkadaşlar. Farklı bir ismi yok.
Boş bırakılan yere hangi sözcük gelmelidir? İslam 5 esas üzerine bina edilmiş, kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Beyti, Kabe'yi hac etmek ve orucunu tutmak. Ramazan orucunu arkadaşlar tutmak farzdır. 5, yani bu İslam'ın şartlarını arkadaşlar biz burada saymış olduk. 5 temel esas dediği İslam'ın şartları. Cevabımız B şıkkı. Yukarıda tanımı yapılan imanın şartlarını da yeri gelmişken hatırlatalım arkadaşlar. İmanın şartları nelerdi? Allah'a inanmak, peygamberlere inanmak, kitaplara inanmak, meleklere inanmak, kaza ve kadere inanmak, ahiret gününe inanmak arkadaşlar. Bu şekilde bunları da saymış olalım. Yukarıda tanımı yapılan kavram hangisidir? Yukarıda tanımı yapılan kavram hangisidir? Dost ve arkadaş anlamında kullanılan kelime sohbet kelimesinden gelir. Müslüman olarak Hazreti Peygamber'in sohbetine katılan, onu gören kimse demektir. Arkadaşlar sahabenin tanımı burada yapılmış. Sahabi. Peygamberimizi görenlere, onun sohbetinde bulunanlara biz ne diyoruz? Sahabi diyoruz arkadaşlar. Şöyle. Aşağıdakilerden hangisi ilk 4 Müslümandan değildir? Hazreti Hatice ilk 4 Müslümandan, Hazreti Ali ilk 4 Müslümandan, Hazreti Ebubekir ilk 4 Müslümandan arkadaşlar. Hazreti Hamza ilk 4 Müslümandan değil. Bunun haricinde kimler vardı? Osman bin Affan ve Zeyd bin Harise vardı. Onu da buraya ilk 5 Müslümandan Zeyd bin Harise, Zeyd bin Harise, Zeyd bin Harise. Diğeri de arkadaşlar Osman bin Affan. Osman bin Affan. Peygamber Efendimizin kalbi temiz olan, sözü doğru olandır. Hadisine göre kalp temizliği neye bağlıdır? İyi düşünmek, cömertlik, tatlı dilli olmak, doğruluk. Arkadaşlar iyi düşünen insan, yani kalbi temiz olan insan ağzından da iyi şeyler sarf eder. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Günlük hayatta kıldığımız 5 vakit namaz ne zaman farz kılındı? Miraç gecesinde, Cuma gününde, Mevlid gecesinde, Kurban Bayramı'nda. Arkadaşlar 5 vakit namaz Miraç gecesinde farz kılındı. Miraç gecesi bize 3 tane hediye gönderilmişti. Bu 3 hediyeden birisi Bakara suresinin son 2 ayeti. Her yatsı namazından sonra okunan arkadaşlar Âmener Resulü diye başlayan ayet-i kerimeler ve sonrasında 5 vakit namaz ve Allah'a şirk koşmayanların cennete gireceği müjdesi bize Miraç gecesinde gönderilen 3 hediyedir arkadaşlar. Bunlardan birisi de Miraç 5 vakit namazdır arkadaşlar. 5 vakit namaz bize Miraç gecesinde gönderildi. Diğeri Allah'a şirk koşmayanların cennete gireceği müjdesi ve Bakara suresinin son 2 ayet-i kerimesi. Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin her işinde Allah'ın Celle Celaluhu'nun rızasını gözetmesi, ona güvenmesi, onu çokça anması ve onun yolunda mücadele etmesi bize neyi gösterir?
Her şeyde Allah'ın rızasını gözetmesi, ona güvenmesi, onu çokça anması, onun yolunda mücadele etmesi bize neyi gösterir? Allah'a olan sevgisini, evet, kimseden korkmadığını, çaresizliğini, bir çıkar peşinde koştuğunu. Hayır arkadaşlar. Yani ne diyor? Bir elime güneşi bir elime ayı koysanız yine de davamdan vazgeçmem diyor. Ona çok şeyler teklif ediyorlar davasından vazgeçmesi için. Dolayısıyla bir çıkar peşinde koşma durumu söz konusu değil. Geldik. Aşağıda verilen cümlelerde doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Doğru olanların başına şöyle yapalım. Bunu da koyalım arkadaşlar. Aşağıda merhamet başkalarına karşı acımasız olmaktır. Arkadaşlar bu yanlış olacak. Çocukların her türlü sıkıntısına katlanıp büyüten ana baba cennetle ödüllendirilecektir. Arkadaşlar çocukların her türlü sıkıntısına katlanıp büyüten ana baba cennetle ödüllendirilecektir. Yani sadece arkadaşlar iman yoksa yani istediğin kadar çocuk yetiştir. Dolayısıyla bu yanlış bir bilgi. Yani elbette ki mükafatı verilecektir ama öncelikli olan imandır. İman yoksa bir tane değil 10 tane, 100 tane, 1000 tane çocuk yetiştirsen nafile. Sevgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yetim mallarının korunmasına önem verir. Zorla malının elinden alınmasına da izin vermezdi. Evet arkadaşlar, doğru bir bilgi. D. Selamlaşmak insanların birbirlerini sevmelerine sebep olur. Evet. Arada muhabbeti arttırır. Tanışıklığı arttırır. Peygamber Efendimiz 20 Nisan 571 tarihinde Mekke'de doğdu. Evet doğru. 20 Nisan'a tekabül ediyor arkadaşlar. Yani bu da Rebiülevvel ayının 12. gecesi arkadaşlar. Hicri olarak Rebiülevvel ayının 12. gecesi. Peygamberimiz ilk eşi Hazreti Hatice ile 25 yaşında evlendi. Evet. Hazreti Hatice annemiz o zaman 40 yaşındaydı arkadaşlar. Medine'nin yerli Müslümanlarına Mekke'den göç edenlere yardım edenlere muhacir denir. Mekke'den göç edenlere yardım edenlere muhacir denmez arkadaşlar. Mekke'den göç edenlere yardım edenlere. Yardım edenlere ensar diyoruz arkadaşlar. Medine'de olup yani Mekke'den göç edenlere yardım edenlere ensar, Mekke'ye göç edenlere de muhacir. Aslında bugün dilimizde de macir kavramı kullanılıyor. Yani hicret edene muhacir, orada yerli olup da gelen hicret edenlere yardım edene ise ensar deniyor arkadaşlar. Peygamberimizin kabri Mekke'deki Kabe'nin içindedir. Hayır arkadaşlar, bu yanlış bir bilgi. Peygamberimizin kabri Medine'dedir arkadaşlar. Temiz insan kendisine ve başkalarına saygı duyan insandır. Temiz insan kendisine ve başkalarına saygı duyan insandır.
Evet. Kendisine baba. Peygamberimiz ve Müslümanlar Medine'ye hicret ettikten sonra Mekkelilerle ilk savaş Uhud Savaşı'dır. Peygamberimiz ve Müslümanlar Medine'ye hicret ettikten sonra Mekkelilerle ilk savaşı Uhud Savaşı'dır. Hayır arkadaşlar, Mekke'den Medine'ye hicret olmadan öncesinde Bedir Savaşı yapılıyor. Arkasından Uhud Savaşı yapılıyor. Hicretten sonrasında yapılan ilk savaş Hendek Savaşı'dır. Dolayısıyla bu yanlış bir bilgidir. Şimdi şurada arkadaşlar buraya gelirsek temiz insan kendisine ve başkalarına saygı duyan insandır. Dürüst insan desek buna daha mantıklı olacak arkadaşlar. Dürüst. Yani ama temiz buna doğru diyebiliriz arkadaşlar. Yani temiz insan, yani şimdi başkasına yani önce insan temizliğine dikkat ediyorsa kendisine saygı duymuştur ve etrafındaki insanları kokusuyla ya da işte pisliğiyle rahatsız etmiyordur. Şimdi evinin etrafı temiz değil diyelim veya işte vücudun yeterince temiz değil. Bu insanın kokusu, duruşu, pisliği karşısındaki insanı rahatsız eder arkadaşlar. Doğru. Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin kız torunu Ümame'yi namazdayken omzuna alması hangi açıdan önemlidir? Şöyle yapalım. Çocukların hep göz önünde bulunması gerekir. İslam dininin kız çocuklarına da önem verdiğini gösterir. Çocuk için çok eğlencelidir. Ağlayarak namaz kılanları rahatsız etmemelidir. İslam dininin kız çocuklarına da önem verdiğini göstermesi arkadaşlar. Bakın yani İslamiyet'ten öncesinde cahiliye döneminde kız çocukları diri diri toprağa gömülürken İslam'la birlikte kız çocukları omuzlarda taşınıyor. Aslında Peygamberimiz burada bunu yapmakla o Mekke dönemindeki cahiliye adetinden sonrasında İslam'ın kadınları ne kadar yücelttiğini, işte kız çocukları ne kadar yücelttiğini göstermesidir aslında bir nevi. Çünkü kız çocukları utanç vesilesiydi ve diri diri toprağa gömülüyordu. İslamiyet'le birlikte omuzlara geldi. İslamiyet işte bu kadar yüce bir dindir. Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklara gösterdiği ilginin o kadar ünlenmiş olduğunu aşağıdaki seçeneklerden hangisi en doğru olarak anlatır? Medine'den Mekke'ye gittiğinde onu çocuklar karşıladı. Rastladığı çocuklarla ilgilenir, sohbet ederdi. Torununu omzuna alıp mescide giderdi. Kuşu ölen çocuğu teselli etmek için ziyaretine gitti. Evet arkadaşlar, normalde biz taziyeye ya da birisini teselli etmeye, akrabası yakın öldü, annesi babasını kaybetti. Ona taziyeye gideriz, onu teselli ederiz ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuşu ölen çocuğa bile taziyeye gitti, yani teselliye gitti. O çocuklara ne kadar önem verdiğini göstermesidir. Cevabımız D şıkkı. Peygamberimizin henüz bir çocuk olan Enes bin Malik'le bir sırrını paylaşması onun hangi özelliğini gösterir?
Çocuklara verdiği değeri, onlara duyduğu güveni, herkese sırlarını paylaştığını, çocuklarla şakalaştığını, sadece erkek çocuklarını sevdiğini. Hayır arkadaşlar, çocuklara verdiği değeri, onlara duyduğu güveni. Ona değer veriyor, bir sır paylaşıyor ve ona güven duyuyor. O sırrı başkasıyla paylaşmayacak. Aslında iki özelliği de bize burada göstermiş oluyor. Sahabilerin önemi hakkında söylenen cümlelerden hangileri doğrudur? İslam'ın yayılmasında olağanüstü çaba harcadılar. Evet. Hazreti Peygamberimizin eğitim ve terbiyesi sayesinde içinde bulundukları inansızlık ve kötü yaşantıdan kurtuldular. Evet. Kendilerinden sonra gelen nesillere örnek oldular. Evet. Hazreti Peygamberimize sıkı sıkıya bağlı değillerdi. Hayır arkadaşlar. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyorlardı. Uğrunda ölecek kadar peygamber ölecek kadar demeyelim, hatta uğrunda öldüler bazıları arkadaşlar. Dolayısıyla 1, 2, 3 canlarını verecek kadar, hatta canından daha çok seviyorlardı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız dakika 1, 2, 3 bir saniye. Söylenen cümlelerden hangileri doğrudur? Şurada 1, 2, 3. Burada o zaman arkadaşlar 4'ün olduğunu kesin attık. Peygamberimiz sıkı sıkıya bağlı değillerdi. Bu gitti. O zaman İslam'ın yayılmasında olağanüstü çaba harcadılar. Sahabelerin önemi hakkında söylenen cümlelerden hangileri doğrudur? Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in eğitimi ve terbiyesi sayesinde içinde bulundukları inansızlık ve kötü yaşantıdan kurtuldular. Kendilerinden sonra gelen nesillere örnek oldular. O zaman arkadaşlar bir saniye, 4'ün olduğunu burada da attım. Ben 1, 2, 3'e arkadaşlar bakıyorum. Evet, şuna dikkat edemedim. Yani pardon, bunu görmemişiz. 1, 2, 3. Acaba şurada yanlış mı yaptık dedim arkadaşlar. Ben 1, 2, 3'ü arıyorum. Hepsinde 4'ü görünce bir an evet. Cevabımız arkadaşlar D şıkkı. Bunların hepsi doğru. Şu yanlış. Geldik 19'a. Aşağıdaki hadislerden hangisi anne babaya saygı ve itaati öğütleyen bir hadistir? Allah'ın en sevdiği amel vaktinde kılınan namaz ile ana babaya iyilik yapmaktır. Ana babaya saygı ve itaati öğütleyen bir hadistir. Çocuk kokusu cennetin kokusundandır. Burada anne baba ile alakalı bir durum geçmiyor. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Allah temizdir, temizliği sever. Arkadaşlar buradaki cevabımız ise A şıkkı. Hatta Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar şöyle anne babaya üf bile denilmemesi gerektiğini bizlere Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ve la tekul üffi ve la tenherhume. Onlara üf bile demeyin. Ve abdullaha ve la tüşriku bi şey'e ve bil valideyni ihsana ve bizil gurba ayet-i kerimesi yine arkadaşlar bize neden bahsediyor? Allah'a kulluk edin. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın ve anne babanıza iyilik edin. Bakın Allah'a ibadet edeceğiz. Ona bir şeye ortak koşmayacağız. Üçüncü sırada anne baba geliyor.
Birçok yerde yine Peygamberimiz 3 defa burnu sürtülsün, burnu sürtülsün, burnu sürtülsün. Kimin ya Resulallah dediklerinde annesi babası yanındayken yaşlandığı halde onun hayır duasını almayan evlatım buyuruyor. Dolayısıyla Rabbimiz arkadaşlar anne babamızın hayır duasını alanlardan bizleri eylesin inşallah. Yani bizleri anne babamızın hani bizlerden razı olduğu kişilerden eylesin inşallah. Hani onları mutlu etmeye çalışalım elimizden geldiğince. Bu da bir dipnot olmuş olsun. Allah'ın en sevdiği amel vaktinde kılınan namaz ile ana babaya iyilik yapmaktır. Bakın vaktinde kılınan namaz kadar önemli. Müslüman kardeşinle tartışmaya girme. Onunla kırıcı şekilde şakalaşma ve ona yerine getirmeyeceğin sözü verme. Müslüman kardeşinle tartışmaya girme, onunla kırıcı şekilde şakalaşma ve ona yerine getirmeyeceğin sözü verme. Peygamberimiz yukarıdaki hadis-i şerifinden çıkarılacak en doğru sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Bir bilgiyi tartışmadan, sorgulamadan kabul etmek gerekir. Şakalaşmak kötü bir şeydir. Hiç kimseye hiçbir konuda söz vermemeliyiz. Müslüman kardeşimizle ilişkilerimizde dikkatli davranmalıyız. Arkadaşlar cevabımız Müslüman kardeşimizle ilişkilerimizde dikkatli davranacağız. Yerine getirmeyeceğimiz sözü vermeyeceğiz. Ondan sonrasında tartışmaya girmeyeceğiz. Kırıcı şekilde konuşmayacağız. Burada da verilmek istenen mesaj bu. Şakalaşmak kötü bir şeydir demiyor. Hiç kimseye hiçbir konuda söz vermemeliyiz. Bunu da demiyor. Yeri geldiğinde söz vereceğiz tabii ki. Ama yerine getirmeyeceğimiz sözü vermeyeceğiz. Bir bilgiyi tartışmadan, sorgulamadan kabul etmek gerekir. Bununla alakalı da bir durum yok. Elbette ki bir bilgiyi tartışacağız, sorgulayacağız. Kabul etmeden öncesinde düşüneceğiz. Sonrasında kabul edeceğiz. Riya kavramını açıklayınız. Riya arkadaşlar iki yüzlülük, gösteriş anlamlarına gelir. Yani insan ibadetlerini riya ile yaparsa ne olur? Arkadaşlar namaz kılarken mesela işte namaz kılıyorsun. İnsanlar nasıl namaz kılıyor? Güzel namaz kılıyor. Bak bu da namaz kılıyormuş desin diye Allah'ın rızasını gözetmeden yani insanlara kendini kabullendirmek için yapılan ibadet aslında riya, içine riya karışmış bir ibadettir. O ibadet kabul olmaz. İnsan ibadetlerini riya ile yaparsa ne olur? İbadetleri kabul olmaz. İbadetleri kabul olmaz. Olmaz ve Allah'ın rızasını kazanamaz. Allah'ın rızasını kazanamaz. Yani burada iki yüzlülük gösteriş anlamına gelir dedik. Yani sizler şunu da yazabilirsiniz. Mesela işte namaz kılan birisi işte hatta yazalım. Şöyle şu alt bölüme.
Namaz kılan birisi insanlar kendisini beğensin diye yapıyorsa riya olur. Nokta. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. İki yüzlülük gösteriş anlamına gelir. Örneğin namaz kılan birisi insanlar kendisini beğensin diye yapıyorsa riya olur. İbadetleri kabul olmaz ve Allah'ın rızasını kazanamaz dedik. Bu şekilde bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah benzerleri veya aynıları çıkar. Bütün sınavlardan güzel notlar alırsınız. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Hepinize başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun. Bir sonraki yazılı hazırlık videosunda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.